Hicran olacaksa bu aşkın sonu.
Var mı öyle şarkı?
Bugün neden?
Anam anam anam.
Hicran, hicran oyunumuzun adı Hicran. Bir hicran şarkısıyla girizgah yapayım dedim.
Çok güzeldi.
Melisa, senin için biraz sonra sahne alacaksın.
Çok güzeldi.
Sevgili Kaan Erkam yine döktürmüş, yazmış arkadaşlar. Eser onun eseri ve de hayat verecek olan e, Melissa Dilber. Yaşar Gündem de yönetmiş. Sevgilerimizi gönderiyoruz. Yaşar Hoca Ankara'da kısa film için bir gösteriye gitmiş. Sevgilerini sundu size, olamadığı için üzüldü. E hocam artık söz sizde. Gene yazdınız da ne yazdınız? Bu kız hicran hicran mı olacak sahnede? Kırmızı rujlarını çekti, diyor ki daha Nedret abla çok da diyor göz makyajı yapacağım ağır.
Her şey
Dedim nasıl bir hicranlık arkadaş?
<laughs>
<laughs>
güzel.
Ama hüzünlü, hüzünlü.
Bu arada
Ay yapma, adından belli zaten.
Hüzünlü bir hicran. <laughs>
oyunun adı aslında Hicran değildi. Sessiz Çığlıklar'dı.
Ha.
Ee, Hicran e, değildi. Onunla tanıştıktan sonra o kadar güzel bir tip vardı ki Hicran koyduk.
Hı hı.
Kadının adını koyduk tekrar.
Hı hı.
Bu arada e, internetten sürekli yayın yapıyoruz ama sen de bil, adı Hicran olanlara tam ücret almıyoruz.
Aa, İyi mi?
Çünkü az bulunan bir isim.
Sürpriz bak. <laughs> Niyazi Hocam buyurun siz de buyurun, ekipsiniz.
Yo, lütfen onlar.
Koltukları düzeltiyor. Hazırlık var ya, az sonra seyirciler girecek içeriye.
Biz hazırlık yapıyoruz.
Gelebilirsiniz yanımıza.
Oyuncu seçiminde yine zorlandık. Çünkü oyuncu çok oyuncu, herkes oyuncuyum diyor ama gerçek oyuncu yok. Ee, artık oynamayacaktık oyunu. Ben kaldıracağım dedim.
Allah Allah, oyuncu bulamadınız diye oyun. Hadi canım, şaka yapıyorsunuz herhalde.
O da geç kalmış. Tabii geç kalmış. Gelenleri beğenmedik.
Ha, gelenleri beğenmedim.
Yani okuyamıyor, işe girmiyor, için içine giremiyor, bir şey bir şey yani.
Aha, aha.
Sonra geldi oturdu. Ankaralı hemşerim.
<laughs> Ankaralı.
Evet, Ankaralı.
Tabii.
Hoş geldin tatlım.
Aa.
Hem de benim gibi Ankara'yı seven bir Ankaralı.
<laughs>
Oo, Ankara.
Sonra Ankara dedi, şey dedi falan. Amerika'da anlatır zaten, eğitim görmüş. Sonra ses tonu o kadar genizden o kadar güzel ki. Teksti basın verin bu dedim.
Tamam dedin, hicran bu.
O da aldı ve sekiz provada çıkarttı oyunu, Ankara'da premier yaptık.
Evet.
Çok iyi.
Evet, çok.
Kaçıncı? İkinci oyun mu bugün?
Yok.
Ee, bugün beşinci,
Kaçıncı? Beşinci oyun.
Beşinci oyun.
beşinci oyunumuz.
İstanbul, İstanbul'da devam ediyorsunuz.
Beş.
Evet,
Hı, premier
Yeni başladınız
İstanbul'da.
Ankara'daydı.
İstanbul'da.
Kendi hemşerilerimizi oynadık.
Turneden döndünüz. İyi yaptınız, iyi yaptınız.
Evet.
Yine gidersiniz bir ara. Harika. Ee?
Ee, çok aslında e, ben bu piyasaya e, ilk Amerika'da okudum ben.
Evet.
Konservatuvar okudum Stella Adler Studio of Acting'de.
Hı hı.
Sonra orada bir yıl tiyatroda çalıştım, tiyatrolarda. Sonra geri geldim Türkiye'ye.
Evet.
Ee, ama daha çok kamera önü iş yapıyordum dizilerde.
Hı hı.
Sonra dedim yok, ben Türkiye'de yapamayacağım. Pandemi vakti tekrar Londra'ya gittim.
Sonra? Ee?
Ee, orada iş bulmak için.
Belfast'ta yine B B C'de bir dizide falan oynadım. Hiç gelmeyecektim. Ondan sonra o zamanki e, menajerim Gaye Sökmen, Antropoz diye bir dizi var Netflix'te.
Hı.
Onun aracısıyla Türkiye'ye geldim. Uzun zamanlarda da hep ekran yaptım.
Hı hı.
Ama ekran bir herkes biliyor. Çok beklemek üzerine. Ya oyunculuğunu gösteremiyorsun.
Evet.
Sürekli bekle, bekle, bekle. Otur kendini yıpranmış hissediyorsun.
Tekrarlar.
Ben tiyatroya döneceğim fikri yoktu aslında aklımda.
Öyle mi?
Kız kardeşim, ikiz kız kardeşim var.
Hmm.
O tiyatro yapıyordu.
Sana mı benziyor da?
Aynen.
Ay çok benziyoruz.
Ha, onun adı ne? Sevgimizi gönder.
Merih.
Melih.
Merih.
Merih.
Evet.
Merih Dilber. Evet, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Merih.
Kısa zamanda onunla da tanıştıracağım sizi arkadaşlar.
Ben de doğum günümdeydi. Ankara'ya gitmiştim. Böyle biraz şey, buhranlı bir süreçti benim için.
Hı.
Sonra Oda Tiyatrosu'nun Instagram'da e, o kadın oyuncu arıyoruz yazısını gördüm. Bir gideyim dedim. Doğum günümden sonraki gün geldim.
İyi. Kısmete bak, nereden nereye?
Evet. E, evet.
Hatta geç geldi. Ankara'dayım dedi. Sonra geleceğim dedi.
Aha.
Ben dedim ki ya bir şey olmaz dedim falan. Sonra çıktı geldi.
Sonra geldim.
Evet.
Okudum. Sonra Kaan Hoca çok şey dedi. Peki dedi. Hani bu senin dedi.
Hı hı.
Okey dedim. Aldım, çok güzel.
Peki bir, bir, bir kadının yaşantısı mı bu oynanan Hicran?
Evet.
Yani bir kadının hayat hikayesini mi göreceğiz biz sahnede?
Hicran'ın Hicran'ın hem hayat hikayesi hem hayat hakkındaki görüşlerini.
Göreceğiz. Hicran çalışan bir insan mı?
Hicran çalışmıyor. Hicran'ın çalışmaması...
Evde evdeki hicranın, hicranı.
E, Hicran biraz depresyonda. Bizim
Evde yaşayan bir insan kendi başına Hicran. Onun depresyonları, yaşadıkları, geçmişteki e, travma yaratan olaylar.
e, yaşadıkları geçmişten ay neden mesela konuşmayan bir çocuktu altı yaşına kadar. Çok şey vermek istemiyorum bilgi.
Evet.
altı yaşına kadar konuşmayan aynen bir çocuktu ve neden konuşmadığını, neden hayata karşı e, negatif bir tavır aldığını e, hem an, kendi fikirleri hem de yaşanmışlıklarını anlatıyor aslında.
Ha, gel, gelip gelip seyredeceksin. <laughs> Hı. Anladım. Biraz onlardan. Hı. Evet. Evet. Harika. Hocam tek perde değil mi?
Tek perde.
Arkadaşlar ha.
Tek perde kısa bir oyun.
Tek perde kısa bir oyun. Ee, Oda Tiyatrosu'nun sayfasından gelecek tarihleri görebilirsiniz. Bugün de Oda Tiyatrosu'ndayız.
Her hafta var Aralık'ta.
Her hafta, aa, Aralık'ta her hafta buradalarmış.
Evet. Ocak'ta.
Ha, Ocak'ta.
Hicran.
<laughs> Ocak'ta.
<laughs>
Hicran. Ee, bir güzel oyun daha var. O, do, do, re, do, re, mi fahişe.
Do, re, mi, fa, hişe.
On, <laughs> onu e, ha, ha.
Abi do, re, mi, fa, hişe. Do, re, mi, fa, hişe.
<laughs> Bir şey. Onu da kısa zamanda sizlerle buluşturacağım, sözüm olsun. Ayrılmayın lütfen. Biraz sonra Hicran'ın canlı performansları, sahne görüntüleri sizlerle olacak. Sizler de gelip burada seyredeceksiniz. Oda Tiyatrosu'nun sayfasından bakabilirsiniz. Sevgiler. Görüşmek üzere aslanım.
Ee, dediğim gibi birinin hayatını ben canlandıracağım. Siz izleyecek, dinleyecek, göreceksiniz. Bazen kendinizi bulacaksınız, bazen bir tanıdığınızı.
Bazen de böyle bir yaşam mı varmış hayret diyeceksiniz. Ve düşünceli. Küçükken de sevmezdim kalabalığı. Anneannem anlatırdı hatırlamadığım zamanları. Seni koyduğumuz yerden kalkmazdın. Öylece bakardın etrafa bir baykuş gibi. Kaç kere annenlerden gizli sana kurşun döktürmeye götürdüm de o çıkan yüksek haşırtılı sesten de korkmadın. Kız sana diyorum bir şey söylesene Hicran. Onun altında biri olduğundan mı şüpheleniyorsun? Ay sen ne tatlı kızsın öyle. Sen niye konuşmuyorsun Hicran? Hicran yemek ister misin? Sana bir şeyler söyleyeyim mi? Hicran okuldaki arkadaşlarınla aran nasıl? Seneye okula başlayacak. Ne diyeceğiz öğretmenlerine? Bizim kız her şeyi anlar, anlar ama öyle susar mal gibi mi? Küçük şekerlemelerle uykumu alıyorum ben. Küçüklüğümdeki lanet büyüdükçe daha da kötüleşti. En çok da anneannem kaygılanıyordu. Ah, ah, hiç uyumaz oldum. Ne zaman baksam gözleri açık böyle beni takip ediyor. Kız sen konuştun mu? Evet dedi. Yüzünün böyle gerildiğini ve küfrettiğini hiç duymamıştım. Siktir et. Anlamıştım. Nezahat esas kadındı. Çok mutluyum, seviyorum. Bir gün çekip gitmenden korkuyorum. Hani şimdi çok mutluyum ama sen olmazsan yapamam diyorum. Attım tabii, böyle bir şiir yok. Bu ismi bana neden koydular? İsmimle özdeşeyim diye mi?